Merhabalar sevgili dostlarım. Bugün sizlerle kahve falı bakacağız ve ardından tarot açılımı yapacağız. Bugün niyetlerinize bir fal e, yapmayı düşünüyorum. E, şöyle yapacağız. İşte e, bir gün işte izleyen niyetine, diğer gün işte burçlara, o şekilde ilerleyeceğiz. Hem burç hem izleyen niyetine öyle öyle devam etmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, lütfen bu videoları da izlemeyi unutmayın diyerekten sevgili dostlarım şöyle bir e, falınıza niyetlenin. Ben elimi koydum. Sizler de tüm niyetlerinizi söyleyebilirsiniz. E, neyi istiyorsanız hayatta onların gerçek olmasını dileyerekten şöyle açıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz çıksın falınız ve tek tek yorumlamaya başlayacağım sizin için. E, fincanınızın içini göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir fincanınızın içine odaklanın, bir bakın e, neler görüyorsunuz. Hepsini tabii ki de aktarmaya çalışacağım, söylemeye çalışacağım. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Evet. Bakın arkadaşlar, bir e, gördüğünüz gibi bir merdiveni bir başka adaya dayıyorsunuz. Yani bir merdiveni uzatıyorsunuz. Bir kişiyi diyor kurtarmak istediğiniz bir yer var diyor. Hani kişi gittiği yerde sıkıntı yaşıyor ve siz de onu sanki oradan çekip almak istiyorsunuz diyor. Hemen şurada sevgili dostlarım e, diyor ki o bulunduğu yerde kötülük görmesini istemediğiniz birisini sanki böyle bulunduğu yerden çekip almak istediğinizi söylüyor falınızda. Devam ettiğimde arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Ee, bakın birilerine ciddi bir şekilde kızıyorsunuz. Özellikle zayıf, uzun boylu bir kadın var, hanımefendi var. Saçları da uzun hatta. Bu hanımefendiye karşı bir kızgınlık yaşıyorsunuz. Sanki kafasına böyle poşet geçirmeye çalışıyorsunuz. Yani burada kişiden olduğunca çok fazla nefret ettiğinizi gösteriyor arkadaşlar. Birinden ciddi anlamda e, özellikle zayıf, uzun boylu, hatta sizden bir tık uzun boylu kadın hanımefendiden rahatsız oluyorsunuz diyor burada. Bu şekilde gerçekleşmiş bir beyefendinin gözü var üzerinizde arkadaşlar. Gözün üzerinde kirpik görmüyorum. Bu da iyi niyetli bir gö- göz olduğunu düşünmüyorum. Burada sizin için dikkatli olmanız gerekiyor diyor. Sanki birileri böyle size iğneli bir büyü yapmış gibi arkadaşlar. Bakın belki eşinizle aranızda problem yaşayın diye birileri böyle iğneli bir büyü yapmış olabilir. İğne görüyorum burada. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? İğne var. Yani bu da ne olursa her şey ona batsın dermişçesine sanki birisi ya büyü yaptı ya da aklını fikrinde bunu geçirdi ki eşinizle aranızı bozmaya çalışmaya ya da hane içerisinde ailenizle aranızı bozmaya çalışmış olarak gösteriyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var diyebiliriz dostlarım.
Yataklarınızı, olası yerlerde hani bir iğne varsa, e, özellikle size batmasını sağlayacak bir iğne varsa onu lütfen hemen çöpe atın ya da yakmaya çalışın. Yani bir ateş içine atın ya da denize fırlatın. Şöyle bakıyorum arkadaşlar, o kadar bakın bir falda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hemen şurada arkadaşlar çok değişik bir yaratık var. Eline bir şey almış, bir top almış. O topu çevirip durduğunu görüyorum böyle. Fakat şöyle bir şey, birileri size el ayak olmak istiyor diyor. Tam, tam göğsünüzün üzerinde bunu barındırıyorsunuz diyor. Değişik bir yaratık dedim ama iyi niyetli olduğunu da size söylemek istiyorum. Burada bu şey diyor öyle ki size yardımcı olmak istiyor. El ayak olmak istiyor. Her konuda size yardımcı olmaya çalışan bir kişi olabilir diyor. Lütfen destekleri geri çevirmeyin. Size yardım etmek isteyenler bırakın yardım etsin. Arkadaşlar e, yalnız bir hanımefendiyim ya da yalnız bir beyefendiyim e, diye biraz yakınabiliyorsunuz diyor. Bu konuda e, böyle bir kısmet arayışındasınız diyor. Kısmet arayışındasınız. Kısmetlerinizi bekliyorsunuz. Çünkü e, sanki uzun zaman olmuş birisiyle beraber olmaya. Belki hani ikinci bir evlilik yapmak istiyorsunuz. İlk evliliğinizi yapmak istiyorsunuz. E, yani bir şekilde bir muradına erme hissiyatı var. Ama bir şeyler de sizi tutuyor. Bakın görüyor musunuz? Ee, içinizde böyle bir sıkıntı var. Diyorsunuz ki hani evet ben bunu istiyorum ama e, olabilmesi için o altyapıyı da kuramıyorum gibi bir düşünceniz var. Sakın korkmayın. Bakın burada bir hanımefendinin yardımıyla bir evlilik işiniz çözülecek diyor. Belki birisi size ortak olacak, yardım etmeye çalışacak. beş vakti bana göstermiş. Bakın görüyor musunuz? beş rakamı arkadaşlar. beş vakte kadar diyor bu hanımefendi size bir kişiyi önerecek diyor. Bak işte şu filancı şu kişi var. Hani buraya gidelim. Hani bu kişi sana yardımcı olabilir ya da filancı şu kişi e, sana göre düşünüyorum dermiş gibi size böyle bir önerilerde bulunabilir. beş vakit nedir arkadaşlar? beşi, on beşi, yirmi beşi olabilir. Herhangi bir ayın beşi olabilir. E, beşli rakamlar içerisinde bakın hemen burada net bir şekilde belli oluyor. Bunu görmek için falcı olmanıza gerek yok. Beşli rakamlar içerisinde bir kısmet söz konusu olabilir diyor sizin için. Bir kişi ee, böyle elinize düşüyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Elinize düşüyor, elinize atlıyor. Bunu kötü anlamda e, şey yapmayalım.
Birisi böyle e, arkadaşlar size işi düşecek diyor. Uzun zaman e, uzun zamandır hiç geleceğini bile düşünmeyeceğiniz, bakın belki özlediğiniz ya da geleceğini bile düşünmediğiniz bir kişi diyor işinize şey işine gelecek ve hemen pat gelecek diyor. Bu kişi hemen pat kucağınıza düşecek çünkü istediği bir şey var. Bunu yalnız siz verebilirsiniz gibi düşünüyor kendisi de. İyi bir insan olarak adlandırıyorum çünkü beyaz bir elbise giymiş. Pat diye gelecek, elinizin içine düşecek diyor. Siz de şaşıracaksınız. Uzun zaman oldu gelmeni hiç beklemiyordum. Beni şaşırttın gibi şeyler söyleyebilirsiniz. Kapılarınız hep açık arkadaşlar. Bakın murat kapılarınız hep açık diyebilirim. Muradını bekleyen e, kişiler, bakın muradınız açık arkadaşlar. Her şekilde bir ilişki sıkıntısı yok. İkili ilişkileriniz kuvvetli olarak görünüyor. İkili ilişkileri yalnızca sadece sevgili olarak adlandırmayın. Arkadaş olabilir, dost olabilir, çevre ile alakalı olabilir. Bunları size böyle aktarabilirim. Devam ettiğimde arkadaşlar şöyle bir falıma bakıyorum. Bir şey var, bir kobra var. Bir kobrayı dize getireceksiniz diyor. Birisi böyle e, ahkam kesmeyi seven bir kişi özellikle arkadaşlar. Yani e, sürekli ben, sürekli işte e, narsist bir insan diyebilirim. İnsanların acı çekmesinden keyif alıp kendisini böyle yücelten şeyleri seven insanlara biz narsist, sadece kendini düşünenlere narsist diyoruz. Narsist bir insan var burada diyor. Kobra gibi görüyor kendisini ama diyor ki o kobranın başını bir eziyorsunuz. Kişiyi dize getireceksiniz diyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz kobranın başını nasıl eğiyorsunuz? Yani burada resmen e, bir düşmanınızı ya da sevmediğiniz bir insanın başını öyle bir eğeceksiniz ki çok güzel şeyler olacak. Siz diyeceksiniz ki öyle dize gelmez, bak böyle dize gelir diyerekten e, işi halledeceksiniz. Arkadaşlar bakın burada hane içerisinde dört kişisiniz toplam. Eşiniz varsa evli kişilerle alakalı, bakın arkadaşlar evli insanlarla alakalı söylüyorum bunu. Ee, tabii ki bazen medeni durum e, ya da cinsiyet ya da yaş kısıtlaması gibi bir durum yok. Ama olası durumlarda bunları aktarmak durumunda kalabiliyoruz. Burada da sevgili dostlarım diyor ki siz dört kişilik bir ailesiniz. İki çocuğunuz var ve eşinizle berabersiniz. Fakat eşiniz dizinizin önüne geçerek bir özür diliyor diyor. Yani yaptığı bir hatanın özrünü ve affedilmeyi bekliyor diyor.
Affedecek misiniz? Pek onu e, artık e, ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Bazen diyorsunuz ki bedel mi ödetmeliyim acaba? E, yoksa affetmeli miyim? Böyle kafalarınız karışık olduğunu görmekteyim. Bilginiz olsun. Kök salmışsınız. Köklerinizi nasıl salmışsınız görüyor musunuz? Diyorsunuz ki hayata karşı ben piştim, ben bir olgunlaştım, ben bir köklerimi saldım diyorsunuz. Yani ne olacaksa olsun. Ben bu hayatta bir şeyleri zaten yapmaya çalıştım, yaptım da artık devamını getirmek amacıyla ben daha fazla yürüyemiyorum diyecek diyorsunuz. Ama burada diyor ki lütfen pes etme, köklerinizden tutan şeyler oluşacak diyor. Bir şans diyor. Şanslar var. Özellikle kariyer hayatınız çok şanslı bir şekilde geçecek arkadaşlar. Şanslı bir kariyere ulaşacaksınız diyor. İsminde veya soy isminde Manisa'nın M'si olan bir kişi var. Geçmişinizden bir kişi bu arkadaşlar. Geçmişte gömmeyi isteseniz de sürekli bir kabartısını yaşamışsınız. Bunu da sizlere söylemek isterim. Ufak ufak dağlar var. Dağların içerisinde bir çanaklar var arkadaşlar. Dağlar oyulmuş gibi bir hal var. Yani bir gömü mü arıyorsunuz artık? Ee, parayla, yani parayı bulmak için bir şeyleri fırsat mı, fırsata mı çevirmeye çalışıyorsunuz? Açıkçası e, bu konuyu artık siz kendinize göre yorumlarsınız diyelim. Biz de bazen bazı şeyleri söyleyemiyoruz. Yani bakın burada e, avucunuzda ufacık böyle daha oluşmamış bir bebek var arkadaşlar. Burada sizin için diyor ki ya bir bebek hasreti ya da bir bebek bekleyişindesiniz ya da e, çok kısa bir süre içerisinde bir bebek haberi alacaksınız. İnşallah Allah hayırlısını nasip etsin diyelim. Şöyle bir de sizin için hemen tabağıma bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım tabağımızda da neler çıkacak. Ee, arkadaşlar bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızı çok çok önemsiyorum. Bazen sorularınız oluyor. Sorularınızın hepsini yanıtlamaya çalışıyorum. Hatta yanıtlıyorum da, kimseyi yanıtsız bırakmıyorum. Olası bir sorularınız varsa lütfen sormaktan asla çekinmeyin ve bize nerelerden ulaşıyorsanız yazarsanız çok memnun olurum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Dikkatimi çeken şey şu arkadaşlar. Bakın sizin de dikkatinizi büyük ihtimal çekmiş olabilir. Sivri çeneli bir hanımefendi gösteriyor burada bize. Bakın görüyor musunuz? Sivri çeneli arkadaşlar. Sivri çenesi olması kibirli bir insandan bahseder. Hane ortanıza oturmuş diyor burada. Hane ortanızda kibirli bir insan var. Ne e, tür bir sıkıntıları varsa arkadaşlar kibrinden boğuluyor gibi bir durumu var burada.
Ya ortalığı karıştırmayı seviyor. Bakın eli ayağı da uzuna benziyor. Yani her şeye maydanoz olmaya çalışan bir tip diyebilirim bu kişiyi. Ee, ve kendisi maksimum arkadaşlar kırk beş yaşında. Maksimum o da. En fazla kırk beş yaşında diyebilirim. Devam etmek istiyorum. Şöyle kapalı bir hanımefendi var burada diyor. Kapalı bir hanımefendi kötü alışkanlıklarını bırakmak isteyecek. Kötü alışkanlıklar nelerdir? Kötü bağımlılıklar vardır arkadaşlar. Hani bunu sadece e, sigara ve alkol olarak düşünmeyin. Hani e, atıyorum e, hiç sevilmeyecek bir insana bağlısınızdır. Bu sizin kötü alışkanlığınızdır mesela. E, hiç sevilmeyecek bir insana işte sürekli bir bağlılık duyma gibi şeyleriniz olabilir. Bu da artık kendinize göre yorumlayabilirsiniz dediğim gibi kötü alışkanlıklar bırakılacak diyor. Gelecek bir haberden sonra toplu bir e, arkadaşlar toplu bir bir yere gideceksiniz diyor. Güzel hayırlı bir haber. Hayırlı haberin ardından da toplu bir e, yola çıkış var diyebilirim. Belki uzakta, şehir dışında bir düğün olabilir. E, ya da sünnet düğünü olabilir ya da başka bir şey. Yani bunları e, artık e, göreceksiniz diyelim. Şöyle bir bakıyorum, baykuş görüyorum arkadaşlar. Baykuş diyor ki e, düşmanını uzakta arama. Baykuş bunu gösterir arkadaşlar. Düşmanını uzakta arama der. Düşmanın her daim sana yakındır. Bakın ben size düşmanınızı da hatta söyleyeyim. İki kişi, biri kadın biri erkek diyebilirim. İkisi arasında böyle sürekli bir alışveriş yapan tip ee, ve sanki e, iftira atmak için bir şeyler yapmaya çalışacak gibi bir durumu var. Lütfen hiçbir şeye itibar etmeyin. E, bu kişiler terbiyesizliğiyle zaten bakın bana ikiyi göstermiş burada. Hatta yirmi bir rakamını göstermiş, size de göstermek isterim. Şurada yirmi bir rakamını bana göstermiş ve burada diyor ki bu kişiler diyor yirmi bir gün sonra ortaya çıkacak ve e, oldukları gibi toprak altına girecekler. Sizi üzen, sizi kıran birisi ciddi bir hastalık geçiriyor diyor arkadaşlar. Hemen şurada görüyorum. Bakın kendisi de boylu boyunca yatmış. Diyor ki artık nasıl bir ah ettiyseniz arkadaşlar, nasıl bir canınız acıdıysa kişi diyor öyle bir hastalık geçirecek ki kolay bir hastalık değil diyor. Yani tabii ki Allah kimseye derdini bulamayacağı E, derdinin dermanını bulamayacağı bir hastalık nasip etmesin diyelim. E, düşmanınız da olsa dilememekte fayda var. Arkadaşlar şimdi ben sizin için tarot kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de lütfen niyetlerinizi edin. E, niyetlerinize şöyle bir açılım yapalım. Bakalım niyetlerinizde neler çıkacak. İnşallah hepsini tek tek yorumlamaya çalışacağım. Ardı ardına anlatacağım. Aralardan seçmek istiyorum. İlk kartımı seçtim. Kılıçası kartım. Kimseye güvenmek istemiyorsunuz. Her şey şöyle diyebilirim ki yapraklarınız dökülmüş, dağlarınız kendini yeşillikten çoraklığa doğru itmiş. Çünkü güven problemi yaşıyorsunuz. Ama yine de birine güveneceksiniz diyor sevgili dostlarım. Birine güvenecek ve ondan destek alacaksınız diyor. Gelecek kişi e, konusunda hiçbir şekilde içinizdeki hiçbir şeyi e, saklı tutmayacaksınız. Bir bir bakın kılıçlarınızı asıyorsunuz. Yani kişiye duyduğunuz güvenin e, ciddi anlamda temsil ediyor burada. dokuz rakamını dokuzlu rakamlar içerisinde de kişiyle e, aranızdaki münasebet güzel bir şekilde ilerleyecek diyor. Sadakatlilik var diyor bu konuda. İnşallah yeni kısmetler, yeni dostluklar, belki yeni kısmetler. Arkadaşlar ben o yollardan çok geçtim diyorsunuz ee, ve hayatıma ben tek başıma devam etmek istiyorum. Sizlerden yediğim kazıklar, sizlerden yediğim kötü nankörlükler artık gözlerimi kanatmaya başladı. Ben hiçbir şekilde bundan sonra kimseyle görüşmek istemiyorum. Olabildiğince tek başıma yoluma devam etmek istiyorum diyorsunuz. Şöyle bir bakıyorum, aralardan derelerden seçiyorum arkadaşlar. Harika. Bakın insanlar hayatınızdan çıktıktan sonra yaşayacağınız güzel olaylar var. Özellikle iş yerinde e, çalıştığınız ortamda ya bir avans alacaksınız, ya maaşınıza bir düzenleme gelecek ya da arkadaşlar e, başka bir branşa terfi edeceksiniz diyor. Güzel. Eğer iş yeri sahibiyseniz yaptığınız işlerde harika şeyler, harika kazançlar olacak diyor. Allah daha daha gani gani e, güzellikler nasip etsin diyelim. Tılsım Kralı kartım çıkmış. Sağlığınız konusunda biraz endişeleriniz var diyor sevgili dostlarım. Sağlık konusunda endişe ediyorsunuz, e, sıkıntı yaşıyorsunuz ama korkulacak bir şey olmadığını söyleyebilirim. Ufak çaplı bir sağlık problemi yaşayacaksınız ama e, bu konuda korkmamanızı öneririm. Çünkü korkulacak bir şey olmadığını görmekteyim. Son kartımda yıldız kartı. Bakın size demiştim, korkmaya gerek yok. Çünkü size yıldız kartımı çıkarmış. Harika bir şekilde sağlığınız güzel gidecek.
Olduğunuz gibisiniz arkadaşlar. Çıplak görünmeniz burada diyor ki kişi olduğu gibi, içi nasılsa dışı da aynen o şekilde. Yani hayatınızdaki karakteriniz sizi sürekli kazandırıyor diyor. Yıldızlar bunu gösteriyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ee, burada yıldızlarım harika bir şekilde çıkmış. İnsanların size güven duyması, sadakat duyması, sevgi duyması, saygı duyması sizin içinizdeki benliğinizin güzel oluşuyla, karakterinizin güzel oluşundan dolayı kaynaklandığını söylüyor. Ama ufak da bir uyarı yapıyor. Paralarınızı lütfen bocalamayın, boş yere e, paranızı harcamayın, kimseye borç vermeyin, işinizde dikkatli yatırımlar yapın diyor. Bakın bir testiden suyu oynuyorsunuz, bir testiyle de e, görüyorsunuz, boşaltıyorsunuz ve ayağınızı e, suyun içine bandırıyorsunuz da farkında değilsiniz. O yüzden size diyor ki eğer ki e, yaşadığınız e, bir işte para e, meselesi varsa, para alışverişi varsa burada bir dikkat edeceksiniz. Yoksa problem yaşayabilirsiniz diyor sevgili dostlarım. Bugün sizlerle harika bir açılım yaptık arkadaşlar. Umarım sizler de çok beğenmişsinizdir. Ee, güzel bir şekilde geçti. Ee, bundan sonra bu şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Ee, sizler de kanalıma destek olursanız çok çok memnun olurum. Ee, çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Allah hanenize güzellikler, mutluluklar, sağlıklar, huzurlar eksik koymasın diyorum. Tüm dualarım sizinle. Bakın e, enerjiler değiştikçe olaylar her daim değişir. Eğer kötü düşünürseniz kötü şeyler başınıza gelir. İyi şeyler düşünürseniz iyi şeyler başınıza gelir. Lütfen bu konuda da e, dikkatli olmanızda fayda var. Ağızdan ne çıkarsa insanın kaderi oluyor diyelim. Çok teşekkürler arkadaşlar. Yepyeni videolarda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.